Ailesi Ailesi bu küçük kızı öldürmek istiyor. Bu yüzden onun bacaklarından tutup fırının önüne kadar sürüklediler. Zorla fırının içine soktular ve kaçmaması için fırının kapağını sıkıca bantladılar. Küçük kız ne kadar ağlasa da annesi ve babası onu öldürmekte kararlıydı. Fırını çalıştırdılar ve alevlerin içeriği sarışını izlemeye başladılar. Evdeki çığlıkları duyan komşuları polise haber vermişti. Böylelikle eve bir baskın yapıldı. Neyse ki fırın henüz ısınmamıştı ve küçük kız hiç zarar görmeden kurtulmuştu. Ailesi bu
Allah, dilimde Allah, zikrimde Allah, fikrimde Allah, aklımda Allah, aşkımda Allah, aslımda Allah, kanımda Allah. Hasbi Rabbi Cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nuri Muhammed sallallah, la ilahe.